Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Durak, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir wolfteam ile karşınızdayım. Abi yeni bir harita çıkmış. Bir girdim. Müze diye bir harita. Oğlum. Oğlum köpük lan. Çıkar kafayı. Ya oradaydı, o ölmedi mi ya? Ölmüş herhalde. Arkadaşlar yeni bir harita çıkmış. Dedim ben de bir gireyim. Nasıl bir şey bir öğreneyim. Bak bu beni öldürecek. Dedim bir gireyim öylesine. Zaten her tarafta hile var. Yine hile kaynıyor Wolfteam. Biraz yani ona sıkın. Oğlum paso yanlış yere gidiyorum ya. Lan ne oluyor? Dur. Dedim öyle bir gireyim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aa, arkadan gelmiş. Ben şu an çok kötü oynuyorum, kusura bakma, çünkü gerçekten artık sıkıldım yani bu şeylerden. Nasıl diyeyim, hilelerden. Artık sürekli hile, sürekli hile yapıyorlar. Bok etkileyici oyunu ama hala yani burada da bir yerler var ama buraya gelen yok. Oğlum neresi burası? Ben nereye gidiyorum şu an ya? Sıçacağım ama ha. Aa, bizim barut orada. Tamam şimdi. Oğlum ben sabahtan beri herifler arıyorum. Lan ultim de bitti anasını satayım. Bir bok yapamıyoruz. Ya dur ya, ben şuradan adam vuracağım. Bak. Artık ilk kill alabilir miyim? Şükür. Şuradan gelen birini gördüm. O bende. Arkadan gelecek bir tane posta. Ah, barut geldi. Kaçamadım. Aa, kaçamadım. Lanet olsun. Oğlum. Ya bunun çıkış kapısını çok kötü yapmışlar ya. Bunlara geçiyor mu acaba? Onu aldık. La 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 la. Evet, camadan fazla geçmiyor herhalde. Oğlum sıkıştık buraya. Gençler abi daha 3 kill almışız. Sıkıntı ya. Arkadaşlar cahilime verin gerçekten. Yani harbiden kötü oynuyoruz ama yapacak bir şey yok. İlk defa oynuyorum ve uzun zamandan beri girmiyorum bile, şu an aşırı uykum var. Yani dedim ki bir azıcık oyun oynayayım. Bir de şu yeni harita tanıtırız falan hesabı yaptım. Ondan dolayı kötü oynarsam da kusura bakmayın. Aha o da lan o. Çatma mı gitti o? Tamam aldım ben onu.
O nasıl ölmez? Nasıl ölmez ya? Nasıl ölmez ya? Mermi bitti lan. Lanet olsun. Abi o TX falan varmış lan bizde. Birini aldım. Allah'ını aldım. Tamam, onu aldım. Abi o TX süper bir şey ya. Tamam. Şunu doldur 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 doldur. Yalnız fena bir harita değil ya. Yani şuralar falan birazcık gereksiz olmuş ama yani gideri var bence haritanın yani. Öyle kötü bir haritaya benzemiyor. Ama burada kurtlu insan oynarsak ayrı bir gücü olacağını düşünüyorum abi. Bak oğlum. Bak onun kanını patlattım ben. Kafayı patlattım, gitti diğer herife verdi kili ya. Çıkar kafayı bana. Bak buraya sıkıştırdılar bizi. Tamam, onu ben alayım abi. Daldım. Tamam, onu aldım ben. Süper. Dal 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 dal. Lan çok kısa oldu bu ya. Neyse bir yerde atabiliriz abi. Arkadaşlar her zamanki gibi klasik olan şey oldu. Pezevengin biri gene hile girdi. Yapacak bir şey yok artık. Ondan dolayı ben de videoyu, daha doğrusu diğer şeye girmeye çalıştım. Oğlum oraya gidiyorum. Diğer yeni harita olan işte müze haritası olan oraya girmeye çalıştım. Ama öyle bir oda olmadığı için de yapamadık, edemedik. Hile girdi, taş oldu, o oldu, bu oldu, cart oldu, curt oldu derken dedim ben de bir el bari şurada atalım. Orada Hamadah var. Şey Hamadah diyorum ben, Saladin var. Şunun mermisini değiştir abi. Şurayı ben bir bekleyeyim. Salla oraya. Abi nerede bunlar ya? İki kişi kalmış zaten lan. Gideyim arayayım bari. Bak hayalet olabilir mi acaba? Lanet olsun. Zaten diyor öleceğim günü bilmiyorum anasını satayım. Ya benim bu skill'de biraz daha çalışmam lazım ya. Vallahi var ya. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşım var burada. Buradan herkese selam olsun. Onun her zamanki gibi mikrofonu yok. Ondan dolayı 9. Vay şerefsizin evladı. Vay adi ibine.
İyi onu bari ben alayım ya. Lanet olsun. Aa bitti, mermi bitti. Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Darma duman ettiler beni. Evet arkadaşlar, dedim ki onu oynadık, müzeyi oynadık, gittik bir de kum fırtınası oynadık. Dedim bir de savaş fabrikasına girelim. Üçlük yapalım arkadaşlar. 3 tane harita olsun tek bölümde diye şey yaptım. Madem yaptık bir şeyler, düzgün bir şeyler yapalım diye. Oğlum şu an biz 3 kişiyiz ama bir tane şey var bizde ya. Flag var. Ya hiç sevmiyorum öyle lagları, görünmüyorlar falan. Dur bakalım şuradan bir bakayım ben. Bebeğim şuradasın. Sen benimsin bebeğim. Lan ananı avradını. Lanet olsun. Ya sıçacağım ama ha. Ya abi o benimdi ya. Ha bu ibneler ölmedi lan. Nerede bu göt verenler? Bomba mı kuruyor? Burada yoklar. Orada da yoklar. Lan oğlum nereye kayboldunuz? Çatıda bekliyorlar mı? Dur bakayım şuradan. Yok burada yoklar. Vay ibnelere bak. Neler lan bunlar? Abi ibneleri bombaya kurdu lan. İçeriye kurmuşlar. Şöyle ikisini birden. Şöyle zam bombayı. Tamamdır. Hallettik gençler. İkisini bir aldım yalnız var ya. Çuf çuf. Ya bayılıyorum ben bu Saladin'e ya. Kandiye de değil de en çok ben arkadaşlar Rashi'de bitiyorum. Yeşil yeşil. 10 numara 5 yıldız abi. Şu an 2-0 durum. Hadi bakalım. Oğlum direkt basacağım lan. Gaza geldim. Baba kahvesi atma demiş. Tamam ya hallederiz yavrum. Bebeğim. Ama bunlar az önce var ya iyi saklandı ibneler ya. Bulamadık ibneleri. Bak. Ah işte bu. Vallahi götün götünü aldık ama yine de aldık yani. Güzel güzel. Süperdir abi. Oğlum 2 kaldık lan. Bana da bira demiş. Hadi bakalım. Sana bırakalım. Hadi kurdi. Dur. Abi. Çıkacaksan buraya. Şurada dur bakacaksın abi. Yoksa gelip ağzına sıçıyorlar burada. Bak o beni görmedi. Ulan kurt koruması vardı da dövmeleri taktım ya.
Abi burnum kaşınıyor, öleceğim şimdi bak. Gelen giden yok. Bir kişi kaldı. Bir de herhalde şey ya, görünmüyor abi. AFK mı? Nah AFK. Sik kafası. Yedim oğlum sen bu sefer. İşte bu kadar. Yalnız sağlam vursa kafadan aldıydı beni ha. Can basmasak gidiyorduk. Güzel güzel. Arkadaşlar isteklerinizi yorumlarda yazmayı ya da belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çok uğraşıyorum bu şey hakkında. Ya şu Wolf Team'e de Enter bug'unu kaldırdılar falan diyorlardı. Kaldırmışlar yani, kaldırmışlar da 3-4 tane daha ben gördüm yani. Kaldırdı diyorlar ama hala Enter bug'u yapanlar var. Yani F5 bug'u mu falan, bir de yeni şey çıkmış F5 bug'u diye. Bir ton sıkıntı ya. Kafamı görürse indirir. Onda şey var gibi, sniper. Oğlum ağza kafa gidiyordu var ya. Bekleyin anasını satayım, ben de bekleyin. Dalıyorum lan. Dalayım mı lan? Hadi. Hadi bebeğim. Hadi tosunum benim. Hadi yavrum. Hadi koçum. Bak camların üstü sıkıntılı. Gel lan. Of. Benim anlamadım, kafa da atmadı bu orospu. Direkt indirdi beni. Vay, iyi girdiler abi bize. İyi girdiler.
Never find the right words, and there's no way this is real life.
Hadi lan. Sabahtan beri bitiremedin eli ya. Hadi ya, hadi ya.
There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right.
Vuracaklar mı?
It feels right. It feels right.
Tamam güzel ya.
It feels right.
Dakikayla bari kazandık. Bak vuramadı. Tamam. Yapacağım bu, sabahtan beri uğraştırdın bizi ya. Bir kişi daha var ama daha ya. Onu alamazdı belki. Rashido. O da şeydi herhalde. Aynen Rashido'ydu herhalde. Bak bunlar tam bilmeler. Ya özel kurt yeteneği de yok. Normal sana takla var arkadaşlar. Ondan fazla hızlı gitmiyor ya. Hızlıysa direkt alacağım da. Bak takmışız pençemizi, daha ne olsun. Yalnız var ya, tam şey lazım olacaktı ya. Kurt koruma. Yavrum benim, seni de ben alayım.
Feels right.
Dur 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 dur.
So right.
Az da bu yavşağı yemi oluyorduk.
So right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must.
Oo, bir de ateş mi varmış?
Put me in perspective, I'm the deepest in the cut.
Eyvah eyvah.
Everybody tuning in, but this is just for us now.
Oğlum. Yapma bunu bebeğim. Koş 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 koş. Koş abi koş, bunlar vallahi götlerini yapacak lan. Ananı satayım, karşıya kurdu. Lan sıkıştım ya. Ya vallahi sıkıştım ya. Sıkışmasam ben onu alırdım ya. Lanet olsun. Şanssızlığıma tüküreyim, yemin ediyorum var ya. Bayağı da gelmiştik. Neyse fark etmez ya. Al abi hemen buradan. Nereden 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 nereden? Direkt alacağım bakalım şuradan. Şu tarafa ben bir geçeyim. Bak. Dalmış lan, da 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 da. Kurmuşlar neler? Ya sıçacağım ama ha. İçeriye mi kurdular acaba? Aşağıda ya. Oğlum ananı avradını. Ya çok kötü yere serseri çıkmış ya. Oha oha. Ve böyle alırlar işte. Bir de bana bıçak atmaya kalkıyor. Göt verene bak. Ya. Bıçak yer miyiz lan biz? Aa, ateşler hayattaymış. Vay. Abi nereden gitsem nereden gitsem. Önden bunlar geliyorlar da. Ben gene çatıyı bırakmayayım. O zaman buraya bir şuraya bakayım. Tamam. Rashido burada. Görme beni, beni görme, beni görme. Gel. Vay yavşak. Oğlum onu ben almıştım ya. <laughs> Neyse sağlık olsun. Gene tabii gönüllerin birincisiyiz. Her daim şey olur. Güzeldi güzeldi. Arkadaşlar umarım videoyu keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.